Bence sıkıntı senin ilk yürüyüş videonu çekmek.
Evet.
Yani
Ama öyle benim eski şeylerim böyle var yani çocuklarım gezdirken falan.
Ya hayır, biz serviste keşke çekseydik seni bugün yürürken.
Çekebildim.
O bizim için daha efektif olurdu.
Doğru söylüyorsun. Ama şeydeki röntgendeki şeydeki açıklık böyle röntgenler var zaten.
Ya 1,5 ayı geçtik.
Geçti, epey de geçti.
2 ay geçti. Ya şimdi biz kas kestik.
Tabii ayın 17'sinde ameliyat olmuş.
Benim memnun olmam, yürüyüşünün düzelmiş olması.
Baksana bastonsuz da şey yapıyorum. <laughs> Yine de biraz daha dikkatli olayım.
Ya kim ters bir hareket yapmadığın sürece bacak bacak üstüne atma diyoruz ya.
Ayaklar biraz...
O hareketleri yapmadığın sürece hiçbir şekilde çıkmaz.
Evet. O ne kadar zamanı mesela ayak ayak üstüne atmak?
Ya ayak ayak üstüne atma en azından böyle birinci senemizi geçtikten sonra tamamen bir yumuşak doku otursun, yumuşak doku iyileştikten sonra daha zaten çorap içi giyiyoruz ya.
O İğne ve iğne gibi bir de şey düşmüştüm kalçamın üzerine.
Yok. O da hasta odası istiyorsanız.
Ama ondan mıcık diye insan 75'te 34 menenjit geçirmiştim. 2 ay acı yapmıştım. Ama çıktım. 1976'nın başlarında daha evvel geçirdiğim bir hastalıktan dolayı iğne yiyordum. Bir de yürüyüş yapmamız salık vermişti hocalar. Yürüyüş yapıyorum, yavaş yavaş yürüyüşler, ayaklarımı kuvvetlendirmek için. O iğne olduğum bir zamanda tam şeyde protezin olduğu yerde, femur kemiğinin olduğu yerde bir sancı şey yaptı. Aynı hafta içerisinde bir de aynı yerin üzerine, kalçamın üzerine düştüm. Balta Limanı'nda da protez ameliyatları üzerine isim yapmış ama benim yattığım odada ameliyat olanların 10 kişiden 8'i 9'u geri geliyordu. 8'i 9'u. Bunu dedi ameliyatla temizleyeyim, iltihabı temizleyeceğiz. Yaşın çok genç, zor olur senin için ama dedi bir topallığa alışacaksın yani bunu kabullen. Allah razı olsun. Sorun değil, biraz zor olabilir ama benim için zor yok dedi. 17'sinde de çok çok teşekkür ederim kendisine. Allah'a da çok şükür olsun. Çok sağlıklı bir ameliyatım oldu. Ve çok çok memnunum. 5-6 ayda daha rahat yürümeye başlarsın. Bastonları iki bastona, tek bastona ancak dediler ama ben ikinci ayda tek bastonla yürümeye başladım. Sanki 46 yıl önceki gibi hissetmeye başladım ayağımı. Hani insanın ayağı burkulur da sağlamken ya acaba acır mı diye çekiyoruz ya. Ben şu anda sadece onu hissediyorum, o kadar. Yani 46 yıl önce sanki o sakatlık yokmuş gibi onu hissediyorum. Ve gayet de, hatta demin de merdivenlerden çıkarken kendimi denedim.
Baktım ayağıma da kuvvet de gelmiş. Yani benden mutlu insanı bilemiyorum. <laughs> Aynen öyle. 20-25 yaşlarımıza geri döndük. Yürüyüşü çok seviyorum. Çok seviyorum yürüyüşü. O yüzden yürümeyi o kadar çok arzu ettim, o kadar yürüyordum ama o kıkırdaktaki süngerleşmeden dolayı ayağını çok fazla yürümekten korkum vardı. Ayak kısaldığı için mecburen tek tarafa eğiliyorum. Omur kemiğimde zedelenme olacağını hissettim. En çok korkum oydu. Ayaktan ziyade omur kemiklerinde. Artık şimdi o korkum da bitti çok şükür. İşte şimdi rahat rahat mesela iş yerimde sık sık çıkıp yürüyorum, iş yerimi geziyorum.
Attın.
Evet, bir adım, bir adım, bir adım daha hem de. Hem de hayallerime çok yaklaştım diye umuyorum. Allah uzun ömür verirse bize de.
Hareketlerinde, katlama hareketlerinde, bacak bacak üstüne atma, ters hareketlerde dikkat ettiğimiz sürece
Onu zaten yapmıyorum. Onu pek sevdiğim şey değildir böyle bacak bacak üstüne.
yani biz teşekkür ederim.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Baston da var. Atilla amca ile biz Mart ayında karşılaştık geçen sene göreve başladığım zaman da. Mart ayında göreve başladığımız, tanıştığımız zaman da ameliyatla ilgili düşüncelerimiz vardı. Fakat işte o zaman pandeminin yoğunluğundan dolayı yapmıyorduk. Dediği gibi 17 Aralık'ta ameliyatını yaptık. Kalça protezi yaptık. Yaptığımız ameliyat şu normalde. Kalça protezinin çeşitleri olsa da Atilla amcadaki problem 46 yıl önce geçirilen bir kalçadaki enfeksiyondan dolayı kalça başı kendisinin söylediği gibi çürüdüğü için bir kısalık oluşmuştu. Kendisinin hissettiği 4-5 santimlik kısalık ama röntgende ölçtüğümüz zaman 2,5-3 santimlik kısalığı vardı. Biz oradaki kemiği, çürümüş olan kemiği çıkartaraktan ona bir baş ve soket yaparaktan protez yaptık. Röntgen olarak 3 santimlik uzamamız oldu ama hastamızın hissettiği 4,5 santime kadar uzama var. Şu an rahatlıkla hayatına devam ediyor. 3 ay oldu ameliyatımızı yapalı. Normalde kendisinin dediği gibi bazı hareketleri biz kısıtlıyorduk ama Atilla amca hayatı hızlı döndü. Onun erkek olması, kas kuvvetinin yerinde olması, bilinçli olmasıyla beraber çok daha hızlı rehabilitasyonla hızlıca toparladık. Kendi işlemlerini yapabiliyor. Kalça protezi gereken hastada gerektiği zamanda yapıldığı zaman çok güzel sonuçlar veriyor. Çünkü kalça protezi sonrasında değiştirilen eklemle hasta hayatına yeniden doğmuş oluyor. Yani Atilla amca dedi ya, 46 yıldır sanki yaşamıyordum, 20'li yaşlarıma geri döndüm. Doğru hastada uygun endikasyonla yapılan ameliyatlarda hastalar çok daha başarılı olarak ve rehabilitasyon süreçleri hızlı ilerliyor ve çok memnun kalıyorlar. Sanki o çektikleri çile onlar için unutuluyor ve yeniden hayata dönmüş oluyorlar. Ben Atilla amcadan daha mutluyum. Atilla amcanın ameliyatını yaptıktan sonra ilk birkaç gün misafir ettik. Yarasını, her şeyini toparladıktan sonra taburcu ettiğimiz zaman arada telefonla görüşüyorduk nasılsın diye. Dikiş aldırmaya geldiği dönemde. Onun yüzündeki her gün mutluluğu görmek, o 20'li yaşlarındaki heyecanı, her geldiği zaman koltuk değneği ne zaman atacağım? Atilla amca biraz daha bize zaman ver. Biraz sonuçta 46 yıllığın bir enkazı biz kaldırıp yeniden bir bina yaptığımızı düşünün. Bunun için biraz zamana ihtiyaç var. Ve Atilla amca da bize o zamanı tanıdı. Dediklerimize harfiyen uydu, her şeyi yaptı. Biraz heyecanımızı da Atilla amcayla beraber gidermiş olduk. Sonuçta bu ameliyatları yapmak heyecan isteyen bir şey, yürek isteyen bir şey ve bugün bu başlangıç oldu. İnşallah burada devamını da yapacağız ama Atilla amcanın yüzündeki o mutluluğu görmek paha biçilmez bir şey.
Siz vesile olduğunuz için size teşekkür ederim. Arkadaşlar
Hastamızın röntgeni, hastamızın daha önce kendisinin söylediği 46 yıl önce geçirdiği enfeksiyon nedeniyle burası sol tarafı hastamızın, burası sağ tarafı. Burası sağlıklı bir femur dediğimiz uyluk kemiğimizin baş kısmı, bu uyluk kemiğimizin devamı. Burada gördüğümüz gibi hastamızın uyluk kemiğinin baş kısmı çürümüş durumda, tamamen ezilmiş durumda. Ameliyattan sonraki filmi bu sol tarafı, sağ tarafı sağlıklı. Hemen hemen sağ tarafa benzeyen şekilde bir soketimiz, bir oturduğu bir yuvası var ve uyluk kemiğinin içerisine koyduğumuz bir sistemimiz var. Bu kalça protezlerinde kullandığımız bunların hepsi bir bileşen şeklinde. Burası asetabular yapı, burası femurun içerisinde koyduğumuz sistemimiz. Burada hastamızın röntgende kısalığını giderdiğimizi gösteren mihenk noktaları şurası. Trokanter minörleri. İkisinden beraber bir çizgi çizdiğimiz zaman ikisinin eşit olduğunu, bir önceki filminde buradaki yapının yukarıda olduğunu, hastanın aksadığını ve hastanın belini bozduğunu kendisi söylemişti. Biz yerine indirdiğimiz zaman hasta sağlıklı bir şekilde iki bacağını yan yana koyduğu zaman bir kısalık farkı yok. Çok rahat bir şekilde beline yük binmeden rahatlıkla yürüyor. Kalça protezlerini yaptığımız teknik olarak ameliyat hem acetabulum dediğimiz yuvayı değiştiriyoruz hem de femurdan başı kestikten sonra içerisine bir femoral stem koyuyoruz.